Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bugün bu yağmur altında yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah yüzünüzü ak eylesin. Aziz hemşerilerim.
Bayrakları bir görelim bakalım. Hazır mıyız? O geliyor. Vakit tamam. Yeni Türkiye'nin lideri geliyor. Milletimizin umudu, Türkiye'nin gururu geliyor. Dünya mazlumlarının gür sesi, suskun dünyanın hür sesi geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili Sivaslılar, değerli kardeşlerim, sizlere en duygu, en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sivas, bugün yine sergilediği bu tabloyla bizlere heyecan veriyor, coşku veriyor. Buradan Sivas'ın ilçelerindeki, mahallelerindeki, köylerindeki tüm Sivaslı kardeşlerime, yiğit olana sevgilerimi gönderiyorum. Bu vesileyle Sivas'ın yiğit evladı, Türkiye sevdalısı kardeşimiz Muhsin Yazıcıoğlu'na bir kez daha Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Sivas'ın sesi, nefesi olan Aşık Veysel gibi diyoruz ki uzun ince bir yoldayız, gidiyoruz gündüz gece. Ne demiştik yola çıktığımızda? Gideceğiz gündüz gece. Biz dert insanıyız. Biz sevda insanıyız. Hasretin, umudun şehri Sivas bizi çok iyi anlar.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Ne diyor Sivas türküsü? Şu dağlar, ulu dağlar, etrafı sulu dağlar. Ben derdimi söylersem gök durur, bulut ağlar. Bugün bulut ağladı mı? Ağladı. Hamdolsun. İşte, işte biz milletimizin dertlerine derman olmak için, yaralarına merhem olmak için on iki yıl boyunca çalıştık, mücadele ettik. Bu mücadelede Sivas bize hep destek oldu. En son on Ağustos iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sivas yüzde yetmiş gibi çok yüksek bir oranla bize güvenini, itimadını ortaya koydu. Bu arada Sivas'ın Doğanşar ilçesi yüzde doksan bir ile Türkiye altıncısı oldu. Bunun için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu desteğinize, bu iltifatınıza layık olmaya çalışacağım. Yanında Sivas olanın, yanında Türkiye olanın sırtı yere gelmez. Çünkü Sivas Türkiye'dir. Türkiye'de Sivas. Horasan erenleriyle, türbeleriyle, camileriyle, yiğitleriyle Sivas bu toprakların, bu milletin kendisidir. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim kılsın. Sevgili kardeşlerim, bir millet için tarihten büyük yol gösterici yoktur. Bu topraklar altı yüz yıllık bir imparatorluğun eriyip bitişine şahitlik etti. Bu topraklar sadece Osmanlı'nın yıkılışına değil, başka acılara, başka umutlara da şahitlik etti. İstanbul'da işgalci askerler karaya çıktığında, İzmir'de Yunan askeri topraklarımızı ayak bastıklarında birileri onları çiçeklerle, alkışlarla karşıladı. Birileri orada düşmanın boynuna sarılırken millet ayağındaki yırtık çarığıyla burada Sivas'ta Kurtuluş Savaşı'nın temellerini atıyordu.
Birileri bu toprakları parçalamak için harita başında pazarlıklar yaparken benim sakallı dedem, başörtülü ninem Sivas Kongresi'nde toplananlara dualar ediyordu. Birileri bu milleti tarihin kör karanlığına hapsetmeye çalışırken bu millet İstiklal Harbi'nin hazırlıklarına başlamıştı bile. Milletimiz Sivas'tan dünyaya şöyle haykırıyordu. Manda ve himaye kabul edilemez. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet kendisini topyekün savunacak ve direnecektir. Evet, tarihteki uzun yolculuğumuzun son devleti Türkiye Cumhuriyeti'nin inşası.